İnce iş, bunları ince ince yapmak.
Yüksek Güvenlikli Adli Psikiyatri'ne e, psikiyatrik problemleri olup suça karışmış bireylerin rehabilite edilmesi, onların tekrar topluma kazandırılması, sosyal uyumlarının sağlanması için hem tedavi süreçlerinin hem e, savcılık süreçlerinin devam ettiği ve bu seviyedeyken de açılan çeşitli atölyelerle, çeşitli e, iş uğraş terapileriyle e, topluma kazandırılmalarının, rehabilite edilmelerinin sağlandığı bir yer. E, paydaş kurumlarımızın destekleriyle ki burada belediyemiz, Nilüfer İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüz ve e, oradaki Halk Eğitim Merkezimiz, yine e, diğer paydaşlarımız, e, usta öğreticileriyle, doktorlarıyla, sağlık çalışanlarıyla ortaya çıkardıkları ürünler var. Burada YGAP e, çalışanlarımıza, YGAP başta hekim arkadaşlarımız ve diğer çalışanlar olmak üzere hepsine teşekkür ediyorum. Sayın e, Büyükşehir Belediye Başkan Vekilimiz ve diğer paydaş kurumlarımıza da katkılarından dolayı teşekkür ediyorum.
Şehir Hastanesi Bursa'da bir marka oldu Türkiye'de olduğu gibi. Tüm çalışanları tebrik ediyorum. Gerçekten sıkıntılı dönemler yaşayan bu tür hastalarımıza sahip çıkmak, onların yeteneklerini ortaya koyabilmek, onları topluma kazandırabilmek adına yaptığınız çalışmalardan dolayı sizi tebrik ediyorum.
Bismillah.
Bismillah. Evet, Orhan imzaları olan şeyler.
Teşekkür ederiz.
Şehir marka.
Hastaların çoğu çıktıktan sonra hocam nerede kurs alabiliriz?
Nilüfer Halk Eğitim Merkezi'ne bağlıyız.
Mumluklarımıza bak.
Şu anda alçıdan e, endüstriyel olarak döküm kalıplarına çalışıyoruz.
Çalışmalarını çok böyle müdahale.
İsmini nakşetmişler. Arkadaşlar hepinizin eline sağlık.